Dünyada binlerce hastalık ve hastalıklardan muzdarip yüz milyonlarca kişi var. Eğer hastalıklarınız nedeniyle herhangi bir sağlık kuruluşuna başvurabiliyorsanız dünya genelinde şanslı yüzdelik dilimdesiniz. Rutin kontrolleri bir kenarda tutarsak genellikle ne zaman sağlık kuruluşuna gidiyorsunuz? Bir semptom gösterdiğinizde değil mi? Peki semptom ne demek? Semptom veya belirti en basit tanımla vücudumuzda bir şeylerin ters gittiğinin göstergesidir. Başka bir tanımla vücuttaki olağan dışı bir hal veya hastalığı yansıtan durumdur. Hasta tarafından anlaşılabilen, hissedilebilen durumlardır. Yüksek ateş, burun akıntısı, saç dökülmesi, karın ağrısı, döküntü vesaire bunlar bir takım hastalıkların habercisi olabilen bir takım semptomlardır. Bununla birlikte semptom sadece fiziksel bir his değildir. Dışarıdan bakıldığında turp gibisinizdir. Ancak sürekli mutsuz hissediyorsunuzdur. Bu durum ruhsal bir sağlık problemine işaret edebilir. Pek çok hastalığın pek çok semptomu vardır. Arama motoruna bilmem ne hastalığının belirtileri yazıp çıkan sonuçlara göre kendinize tanı koyamazsınız. Semptomlar hekim tarafından değerlendirilir ve hekim gerek görürse yapılan testlerin sonuçlarına göre hekim tarafından tanı koyulabilir. Hastalığının ne olduğunu bilmeyen biri için semptom çok önemlidir. Bazen hayat kurtarır. Vücudumuzun bize "Hey, ters giden bir şeyler var, hadi kalk önlem al" demesidir. Semptomlar sayesinde pek çok hastalık erkenden teşhis ve tedavi edilebilir.